Sen bakayım he? Neredesin sen? He? Neredesin bakayım sen? Aa, İçeride girmiyorsun artık bakayım. Alıştın dışarıya. Ay Nejat abinin yakışıklı şey. He? Gel bakayım Samur. Ne yapıyorsun? He? Ne yapıyorsun bakayım? Ay Allah. Ne yapıyorsun sen bakayım? Ne yapıyorsun bakayım sen? Ay. <laughs> Gıdı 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 gıdı. Senin canını acıtmak istiyorum biraz. Acıtmak istiyorum canını birazcık. Ay. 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 Acıtayım senin canını. He? Ay. Erkek mi erkek mi? Tabii bizim bizim Nejat abinin iki ay ay ay. Ne yapıyorsun sen bakayım? Ne bekliyorsun burada şimdi? Sahibini mi bekliyorsun? Nejat abini mi bekliyorsun? Samur. He? Merhaba hocam. Nereye? Gel bakayım. Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel gel Samur gel. Gel. Gel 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 gel. Gel. Gel gitme içeri. Gel. Gel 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 gel. Gel Samur gel. Gel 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 gel. Gel gitme içeri. Gel bakayım. Gel bakayım sen neredesin? Neredesin sen? He? Yakışıklı. Yakışıklı kedi. Yakışıklı, senin canını acıtacağım. Senin canını acıtmak istiyorum. Gel. He? Hadi bakalım, Allah'a emanet ol. Samur ben gidiyorum. Ben gidiyorum. He? Gideyim mi? Ben gidiyorum canım. Gel bakalım. Gel. Gel. Gel gel gel. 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 Gel Samur. Gel. Samur gel. Gel gel gel. Gel bakayım. Gel. Gel gel gel. He, ne oldu? Gel. Gel. Gel Samur. Gel Samur. Allah Allah. Allah Allah. Sen tanıdın mı arabayı yoksa? Gel. Bak benim arabayla yanına geldi. Ne oldu? Aa, çıktı arabanın üstüne.
Nereye çıktın öyle sen? Nereye çıktın sen? He? Nereye çıktın? Nereye çıktın sen? Yaramaz. Yaramaz oğlan. Hadi bakalım ben gidiyorum. <coughs> Hadi Samur bay bay. Hadi. <laughs> Nasıl bakıyor görüyor musunuz? Ay Allah'ım ya Rabbim ya bu. Enteresan bir mahluk bu ya.
Sorguluyor muyuz? Sorgulamıyoruz. Çünkü hayati bir şey ve eğer geçersek e,
Açık bir suç.
açık bir, açık bir suç ve cezayla e, karşılaşmamız gerekiyor. Hem kendi hayatımız hem de karşıdaki insanların hayatı için.
Tabii.
Şimdi sınır, eğer e, kişi kendi sınırını e, bilemezse e, karşı hayatta da sınırı
Allah'a emanet olun dostlar. Bugün günlerden beş Ocak iki bin yirmi beş Pazar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Samur'la görüştük yine.
E, çocuk anaokulu